Teşekkürler, çok güzel bilgiler verdiniz bize. Ve bir yandan da etrafta çok fazla bilgi var. Ancak güvenilir kaynak bulmak, hangisine bakmalıyız? Neleri takip etmeliyiz bu koronavirüs hakkında?
Evet, son sözlerim olacak bunlar. Eğer istiyorsanız lütfen benim doktordan anne babaya Instagram bölümüme yazın. Ben tekrar sizinle önümüzdeki Cuma günü 27 Mart olacak gibi konuşabilirim yeni bilgilerle. Bu arada ben bilgilerimi nereden alıyorum? Ben bilgilerimi Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF, Center for Disease Control, CDC dediğimiz bunlar İngilizce kaynaklar ve tabii ki akşam oturumundaki çok değerli enfeksiyon hastalıkları uzmanları, göğüs hastalıkları uzmanları, yoğun bakım uzmanlarından alıyorum. Başka beslenmeymiş, ispatlanmamış hiçbir tedavileri de ne ben size sundum farkındaysanız ne de o bilgileri ben kendimde uygulamıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum dikkatiniz için. Eğer benden daha fazla bilgi, daha fazla paylaşım istiyorsanız lütfen sorularınızı hiç çekinmeden yazın. Evdeyim zaten. Vaktim var. Hepinizle ilgilenmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.